Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Ek yerleştirme sürecinde artık son günlere girdik. Biliyorsunuz 13 Eylül'de ek yerleştirme işlemleri bitecek. Bu tarihe kadar tercihlerinizi yapıp onaylamayı unutmayın. Ayrıca 30 TL ek tercih ücretini de internet bankacılığı veya ATM'ler üzerinden ödemeniz gerekiyor. Bu ödemeyi tercihinizi yaptıktan sonra hemen ödeyebiliyorsunuz. Ödeme için son tarih ise 14 Eylül. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra gelelim asıl konumuza. Ek yerleştirme sürecinde açık öğretimden tercih yapmayı düşünen adayların birçoğu taban puan şartına takıldı maalesef. Kendi puanınızın üstünde olan yerleri yazamayacağınız için açık öğretime puanı düşük olanlar tercih yapamıyorlar. Peki ama illa açık öğretim okumak istiyorum, örgün öğretime gidemem diyenler için başka bir yol yok mu? Bu soru çok soruluyor. Arkadaşlar bunun bir yöntemi var tabii ki. Öncelikle ek yerleştirmede puanınızın tuttuğu bölümler arasında örgün de olsa tercih yapacaksınız. Tabi bu tercihleri yaparken ikinci öğretim ya da özel üniversite yazmamaya dikkat edin. Çünkü gitmeyeceğiniz bir bölüme boşu boşuna ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu tercihleri yaptıktan sonra eğer yerleştirme sonuçları açıklandığında bir bölüme yerleşirseniz o bölüme kaydınızı yaptırıyorsunuz. Bu kaydı yaptırdıktan sonra da açık öğretim olan üniversitelerden sınavsız ikinci üniversiteye başvuru yapacaksınız. Sınavsız ikinci üniversitede puan sıralama gibi şartlar yok. Tek şart üniversite kaydınızın olması ya da bir üniversiteden mezun olmuş olmak. Sınavsız ikinci üniversiteye başvurduktan sonra harç ücretini yatırıp kaydınızı tamamlayabilir ve açık öğretimde okumaya başlayabilirsiniz. Ek yerleştirmede kazandığınız bölüme gitme zorunluluğunuz yok. O bölümü ister dondurabilir, isterseniz daha sonra tamamen kaydınızı sildirebilirsiniz. Açık öğretim isteyenlerin uygulayabileceği yöntem bu. Sınavsız ikinci üniversite için şu anda başvurabileceğiniz iki üniversite var. Bunlardan birincisi Anadolu Üniversitesi. Anadolu Üniversitesi'nin son başvuru tarihi 17 Ekim arkadaşlar. Diğer üniversite ise Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi. Atatürk Üniversitesi'nin son başvuru tarihi ise 2 Ekim. Sonuçlar bu tarihlerden önce açıklanacak ve kayıtlarınızı yapmış olacaksınız. Bu nedenle kayıttan sonra direkt açık öğretime sınavsız ikinci üniversite için başvurabilirsiniz. Bölüm seçimi de tamamen size kalmış. Dediğim gibi herhangi bir şart olmadığı için listede bulunan tüm bölümler arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, açık öğretim kaydı yapamayanlar için kullanılacak yöntem bu. Bunun dışında başka bir seçenek bulunmuyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.